Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ra'd suresi otuz birinci ayet-i kerime. وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ اَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضُ اَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى بَلْ لِلَّهِ الْأَمْرُ جَمِيعًا اَفَلَمْ يَيْأَسِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ لَهَدَى النَّاسَ جَمِيعًا وَلَا يَزَالُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا تُصِيبُهُمْ بِمَا صَنَعُوا قَارِعَةٌ اَوْ تَحُلُّ قَرِيبًا مِنْ دَارِهِمْ حَتَّى يَأْتِيَ وَعْدُ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ لَا يُخْلِفُ الْمِيعَادِ. <clears throat> otuzuncu ayet-i kerimede Allah'ın elçisi Muhammed Aleyhisselam'ın evvelki ümmetlere gelen tüm peygamberlerin yaptığı gibi Allah'ın kendisine indirdiği vahyi Rahman'ı inkar etmelerine rağmen kafirlere, kafir dünyaya karşı okuması gerektiği ve bu peygamberliği mutlaka gerçekleştirmesinin önemi anlatıldı. Çünkü bu vahiy ile, Allah'ın indirdiği bu bilgiyle tanışacak olan, gözleri kapalı, kulakları tıkalı, kalpleri kılıflı bile olsa yine de belki sarsılacak, kendine gelecek. Bu toplumun duyması gereken en büyük ilke, Allah'tan başka ilah yoktur. O bizim Rabbimizdir. Ona bağlanıp onun istediği bir hayatı yaşayacak ve tövbe edeceğiz. Çünkü sonuçta dönüş ona ve hesap onun tarafından görülecek. Bu bilgi bütün Kur'an'da sunulan bilgidir. Ve bu bilgi iradeleri ayağa kaldıran bilgidir. Kalpler bununla değişir. Başka bir bilgi böylesi bir etki yapamaz. İnsanlar duygularıyla belli dönem değişebilirler. Korkular, sevinçler, ümitler, menfaatler veya buna benzer olaylarla hayatlarını belli bir dönemde yaşayıp gidebilirler. Onları etkileyebiliriz.
Baskı, engelleme, bunlar da insan üzerinde etkili olabilir. Ama Mevlamız insanların özgür olarak kalpleriyle, kişilikleriyle, insanlıklarıyla yolu bulmalarını istiyor. Ve bizi de bununla yüzleşmeye çağırıyor. Hem kendim için ben kalbime bu ayetleri okuyacağım, kendime okuyacağım ve bütün şeytani vesveselere, evhamlara, gündemlere karşın sürekli kalbimde Allah benim Rabbim, O biricik ilahımdır, ben ona bağlandım, ondan af dilerim, dönüşüm onadır bilgisini Kur'an ile sürekli tekrarlayıp duracağım. Başka şeyler arzulayabilir nefsimiz, daha değişik olaylar, ekonomik güç kazanmak, siyasi güç kazanmak, sosyal hayata etkin ve egemen olmak vesaire, İnsanoğlunun böyle tutkuları olabilir. Ve bu tutkuların bir başarı gibi bize gelişi söz konusudur. Sahip oluşlarımız bir başarıymış gibi düşünülür ve bir düşündürülür şeytan tarafından. Oysa durum öyle değildir. Durum ancak Allah'ın kitabıyla değişimdir. Niçin böyle bir giriş yapmaya çalışıyorum? Çünkü otuz birinci ayet-i kerimenin indiği ortamı düşündüğümüzde kafirlerin bir takım talepleri var. Yani bu Kur'an, bu Rahman'ın kelamı, Muhammed Aleyhisselam'a gelen bu vahyin onlara okunması onların canlarını sıktı. Biz dediler bunu istemiyoruz. Böyle bir e, söz, kelamın bize ulaşmasını istemiyoruz. Bize somut şeyler lazım. Görsel efektler istiyoruz, değişimler istiyoruz. Bunlar olursa sahici gelir. Değilse bu kurduğun cümlelerin bir önemi yok bizim için dediler. Oysa aslında bu cümleler onların sistemlerini sarsıyordu. Fakat onlar bunu örtebilmek adına kaporta ile ilgili, görünümle alakalı bahaneler ortaya koydular. Yeni Müslüman olmuş müminler, imanla, kitapla yeni tanışmış, kendi arkadaşlarından, dostlarından, ailelerinden ve onlar gibi düşünmekten yeni kopmuş olan Müslümanlar ise bir hevesin Allahu alem içinde kendi kardeşlerinin, ana babalarının, çoluk çocuklarının, eşlerinin değişimlerini hızla sağlamak istiyorlar. Gönülleri şunu istiyor. Bu toplum iyi bir toplum. Bunlar bizim akrabalarımız. Kanlarımız aynı.
Değişim bize geldi. Biz bu hidayeti tattık. Onlar da bunu hemen yaşay- yaşayıversinler. İstekleri keşke gerçekleşse ve peygamber onlara bunu ortaya koysa da böylece hemen onlar da anlasalar ve bu iş güzelleşse, güçlense, tutsa. Böyle düşündüler belki, Allahu alem. <clears throat> Ve dolayısıyla bu talep hem kafir dünyadan geldi, yani mucize talepleri, hem de müminlerin gönlünde acabalar oluştu. Bugün yeryüzü kafirleri ve onların etkilediği dünya halkları ve müminler bile somut gerçekler peşinde ve değişimin böyle olmasını istiyor sanki. Allahu Teala bu ayet-i kerimede şöyle söylüyor. Rabbim en iyisini bilir. Anlayabildiklerimi ifade ediyorum. وَلَوْ اَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالِ. Eğer dağlar yürütülseydi yine bu Kur'an'la olacaktı. Ev kutta'at bihil art. Yeryüzü parçalansa ya da kat edilse, yani gidilse üzerinde de yine bu Kur'an'la olacaktı. Ev küllime bihil mevta. Ölüler konuşsaydı yine onunla konuşacaktı. Ya da şöyle anlayacağız, tercümeyi şöyle kavrayacağız. Keşke Kur'an ile dağlar yürütülseydi, ülkeler kat edilse ya da işte parçalansaydı yeryüzü ya da ölüler dirilseydi. Bir talep olarak da anlayabiliriz bu ayet-i kerimeyi ki girişi öyle yapmaya çalıştım. Eğer talep olarak değil de sanki Allahu Teala'nın yasası olarak anlarsak, birinci ifade ettiğim gibi yine bunlar olacaksa bile ancak bu Kur'an'la olurdu. Başka bir bilgi, başka bir mucize, başka bir belge aramayın diyordu. Kafir dünyanın talepleriyle birlikte düşünelim şimdi. Diyorlar ki dağlar yürütülse, şu Mekke etrafımızda bizi daraltan dağlarla çevrili. Madem ben peygamberim diyorsun, bak senden önceki peygamberler böyle işler yaptılar. Aç şu dağları, çekilsin kenara, bağlar, bahçeler, bostanlar için böyle yaylalar, platolar ortaya çıksın bizim için. Ekim dikim yapabilelim. Ya da Şam diyarına, Yemen diyarına yolculuklar yapıyoruz. Çok zor oluyor bu yolculuklar. Süleyman'ın rüzgara binişi gibi bindir bizi.
Kat edelim ülkeleri, memleketleri. Ya da Nuh'un oğlu Ham'ı İsa nasıl diriltmiş de ölüyü ve onunla konuşmuştu. Dirilt akrabalarımızdan, atalarımızdan birilerini, mesela Kusay'ı konuşalım onunla. Bize böyle şeylerle gel, madem böyle yap dediler. Dalgaysa dalgaydı bu, alay etmekse alay etmekti. Ciddiyseler onlar sadece güya kendilerine göre reel şeyler, gerçekler istiyorlardı. Yani ayağı yere basan şeyler yapalım. Somut eylemlerin olsun. Ekonomik göstergeler değişsin. Zenginlik, fakirlik problemlerimiz var. İş güç, ticaret işlerimiz var. Mekke'nin gerçek sorunları var. Bunları konuşalım. Bunları hallet. Getirdiğin çözüm bunlara yönelik olsun dediler. Böyle bir talepleri oldu. Ama bu ayet-i kerimeyi onların taleplerinin dışında şöyle de anlasak Rabbim en iyisini bilir. Bunlar Kur'an'la olur. Eğer Allah dileseydi ki devam edecek ayet-i kerime, bunu dilemedi. Böyle değişimler, dağlar yürütmek, ülkeleri parçalamak, yeryüzünü ya da ölüleri diriltmek gibi geçmişteki bazı peygamberlere belge olarak verilmiş olan şeylerden vermek isteseydi bunu gerçekleştirirdi Allahu Teala. Ve fakat bunların hepsi bu Kur'an'da var zaten. Bu Kur'an öyle bir mucize, öyle bir kelam, Rahman'ın indirdiği öyle bir söz ki Muhammed Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam sadece kendi zamanındaki insanları etkileyecek bir belge. Musa Aleyhisselam da öyle, Salih Aleyhisselam da öyle. Ama Kur'an hem kendi çağına, hem kendi coğrafyasına, hem bütün çağlara ve bütün coğrafyalara hitap eden ve bütün gönülleri titreten, bütün gönüllere başkalıklar getiren, ölü bedenlere can veren, dirilten bir mesaj. Yani bu Kur'an'la toplumlar sarsıldı. Bu Kur'an'la ülkeler fetholundu. Bu Kur'an'la ölüler dirildi. Allah'ın izniyle. Dolayısıyla bu yaşandı ve bu ayetin geldiği günlerde bu mesaj da verildi.
Başka bir kitap, başka bir yöntem, başka bir metot arayışına girmeyeceğiz. Yani bu din nasıl söyleyelim de tutsun. Ne yapalım da daha başarılı olalım. Müslümanlar daha sahici çözümler bulmalı. Modern hayata, işte onun getirilerine, sorunlarına çözümler sunmalı Müslümanlar. Filan gibi talepler gelecektir bize. Ve geliyor da. Ve Müslümanlar da oturup sahici, sahici oturup düşünüyor. Ne yapmalıyız diyorlar. Hatta kendi kardeşlerimiz bizi bu noktada zorluyor. Yani insanlar, şehirler, belediyeler, ülkeler, devletler, sistem bunu istiyor. Artık buna uygun şeyler söylemeliyiz diyorlar sanki. Oysa bizim bu Kur'an'dan başka sözcülüğünü yapacağımız bir başka işimiz olamaz. Hiç kimsenin cevabı değiliz. Sorularını biz sormadık. Ve onların ürettikleri yalanlara, onların istediği cevapları bulmak boş bir çabadır. Allah'ın bizim için dert edin dediği dertle buradayız. Ve bunu gündem yapın diyor Allahu Teala ve bununla olacak her ne olacaksa. Bunun dışındaki işler, bunun dışındaki çabalar boş çabalardır. Ayet-i kerimeye devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.